O Tuncer, maşallah mahallede sık sık görünür oldun oğlum. <laughs> Ne haber?
İyi be Servet abi, iç güç işte.
Bırak şimdi yeme bizi evladım. Din kardeşiyiz Allah aşkına ya. Bak ya elin işte gözün şakşukada. Nedir sendeki bu Alman merakı evladım? Sen de Alman yazar gibi kağıt bulamadın da maşukaya mı yazıyorsun yoksa ha? <laughs>
Ya Servet abi var ince bir şeyler tabii.
En iyisini yapıyorsun. Zaten dünyanın çivisi çıktı artık. Her taraf kan revan içinde. Ya şu insan denen yaratık her şeyi becerdi, bir türlü insan olmayı beceremedi. Kim kime düşman, kim kimi gammazlıyor bilinmiyor. Petrol kuyularından petrol yerine neredeyse yakında kan damıtılacak. Sen Habil'le Kabil'in hikayesini bilir misin yavrum?
Yani kulaktan dolma biliyorum da işte sosyal medyada tabii her şeyi biliyoruz gibi takılıyoruz.
Sosyal medyanın neresi sosyal ulan? Sosyal sen sokağa çıkacaksın. Evde donla oturmakla ahkam kesmek olmaz. Neyse biz gelelim hikayemize şimdi, uzatmayalım lafı. Adem babamızla Havva anamızın iki tane oğlu oldu. Biri Kabil, biri Habil. Adem babamızla Havva anamız bu dünyadan göçüp gidince kaldı mı iki kardeşe bu dünya? Kabil'le Habil'e. Kabil çiftçi oldu. Habil de çoban. O yıl ikisi de adak adadılar Yüce Mevlam'a. Kabil çiftçi ya, o yılın hasadını adadı. Habil de çoban, tek bir koyun adadı Yüce Mevlam'a. Ama Kabil'in adağı kabul olmadı. Yüce Mevlam Habil'in tek koyununu kabul etti. Vay dedi Kabil. Kardeşini kıskandı. Yok arkadaş dedi öyle şey. Her şey benim olacak dedi. Gitti kardeşini öldürdü, kan döktü. Böylelikle dünyada ilk katil Kabil oldu. O günden sonra savaş sardı cihanı yurdu. Bu iş böyle geldi böyle gitti. Kardeş kardeşi vurdu.
E Servet abi düzelir inşallah bir gün, ne diyelim?
Bırak sen de evladım, ne düzelecek? Bundan sonra tornaya soksan bile düzelmez böyle şeyler. Hadi sen selametle git. Ben de içeri kaçıyorum. Biraz kestireceğim. Mahmurluk çöktü. Tamam yavrum. Eyvallah.
Eyvallah abi.